اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك محمد بن الحسن المهدي صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin, hamden kesiren tayyiben mübareken fih. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beyti tayyibin tahirin el ma'sumin. La siyama bakiyetillahi fil aradin, ruhi ve ervahul alemin li turab makdemil feda. Ve la'nu daim ala a'daihim a'da'illah minel ane ila yevmi liqa'illah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme kun veliyike Muhammed ibn el-Hasan el-Mahdi. Salavatuke aleyhi ve ala abaihi fi hadihi saati ve fi kulli sa'a. Veliyyen ve hafızan ve kaiden ve nasıran ve delilen ve ayna hatta tuskinahu ardaka tav'a ve tumetta'hu fiha tavila. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum. Kıymetli mümin kardeşlerim ve mümine bacılarım, Allah Celle Celaluhu nasip ederse bundan sonra Ramazan akşamlarında sizlerin evine misafir olacağım. Ve her akşam birkaç dakika sizlerle birlikte bir konuyu Kur'an-ı Kerim'den bir ayet ve on dört masumun beyanlarından bir hadisle anlamaya hep birlikte çalışacağız. Şimdiden Allah Celle Celaluhu Kur'an ve Ehl-i Beyt'in nurlarıyla kalplerimizi, düşünce dünyamızı, hanelerimizi, yaşamımızın her anını ve alanını münevver eylesin. Ramazan'a girerken Ramazan'ın ilk akşamı, Ramazan'ı daha iyi kavrayabilmemiz adına seçtiğim konu İslam öğretisi içerisinde tefekkürün yeridir. Düşünmenin dindeki önemi nedir? Eğer Ramazan'ın başında biz düşünmenin önemini kavrayabilirsek, o zaman Ramazan'ı düşünmeye başlayacağız. Ramazan'ı düşünmeye başladığımız zaman anlamaya çalışacağız. Anladığımızda Ramazan'ın gereğini inşallah hep birlikte yapacağız. Yapmaya gayret göstereceğiz. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede Allah-u Zülcelal bizden düşünmemizi istiyor, tefekkür etmemizi istiyor. Bir şeyi anlamanın yolu düşünmekten geçer. İnsan düşünmediği hiçbir şeyi anlamaz, anlayamaz. Düşünmediği, anlamadığı bir şeyi yorumlayamaz. Düşünmediği, anlamadığı bir şeyin önemini de kavrayamaz. Öyleyse bizler İslam öğretisi içerisinde inanan insanlar olarak tefekkürün nedenli önemli olduğunu anlamaya çalışmalıyız. Şimdi Kur'an ayetlerinden ve hadislerden bu tefekkür meselesini bakalım nasıl anlamalıyız? Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayeti kerimesinde buyuruyor: Estağfirullah mineşşeytanirracim. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati leallekum tetefekkerun. Allah-u Zülcelal buyuruyor. O şekilde Allah-u Zülcelal ayetlerini sizin için açıklıyor. Ayet ne demek? Nişane, belirti, gösterge. Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı her şey istisnasız, zerreden zirveye, yerden göke, bunların içerisinde bulunan istisnasız her şeye adı yaratılmış olan tüm varlıklara ayet denir. Bizlerin her biri insan olarak Allah Celle Celaluhu'nun ayetiyiz. Gerçi Kur'an-ı Mecid'de Allah Celle Celaluhu mucize kelimesini kullanmaz. Ama peygamberlerin göstermiş olduğu mucizeleri de bir ayet olarak beyan eder. Neden onu ayet diyor? Çünkü o vesileyle insanlara Allah Celle Celaluhu kendi varlığını gösteriyor, kendi kudretini, yüceliğini hissettiriyor. Kalbi kör olmayan insanların da onu anlamasını istiyor. Kalbi kör olmuş insanların Allah Celle Celaluhu'nun bu ayetlerini görerek onun varlığını kabul etmesi beklenmiyor. İnsanın baş gözü kör olduğunda nasıl etrafında var olan eşyayı görmüyorsa, kalp gözü kör olan da aynı durumdadır. O da Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerinden istifade etmesine rağmen, Allah Celle Celaluhu'nun havasını teneffüs edip güneşinin ışığından, ısısından faydalanmasına rağmen, Allah Celle Celaluhu'nun vermiş olduğu gözle görüp, kulakla duyup, dille konuşmasına rağmen, Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerini yiyip onun kurduğu sistemle onu vücuduna fayda haline dönüştürmesine rağmen yaratıcısını görmüyor. Evindeki resim kitabına, defterine bir resim çizilse, onu evdeki kalemlerin kendi başına çizdiği ihtimalini ona vermez. Ama kainat kitabında inanılmaz, akıllara durgunluk verecek resimler var, renkler var, görüntüler var. Kalbi kör insan bu resme bakarak ressamını görmekten aciz. Bu nakşa bakarak nakkaşını görmek durumunda değil. Bizler bütün bu ayetleri, ilahi nişaneleri, göstergeleri, belirtileri nasıl görebiliriz? Tefekkür ederek. Allah Celle Celaluhu o yüzden buyuruyor, tefekkür edenler için şayet bu ayetlerimiz içerisinde açıklamalar var. Bizler Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini görmek istediğimizde düşünmeliyiz. Hem kainat kitabı ki onun yapılı kitabıdır, hem Kur'an ki onun yazılı kitabıdır. Her ikisi üzerinde düşünecek, tefekkür edecek ve ilahi nişanelere vakıf olacak olursak bu yolla Rabbimizin kudretini görürüz, ilmini görürüz, rahmetini görürüz, azametini görürüz.
Ve böylelikle bizim Allah Celle Celaluhu'ya yönelmemiz çok daha kolay olur. Hadislerde tefekkürü görelim. Kur'an'ın ayetine ilave olarak, onun açıklayıcısı olarak. İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, El fikru yed'u ilel birr vel amel vel amel bih. Düşünce insanı iyiye götürür. İnsan düşünerek iyi insan olur. Neden? Çünkü bir insan güzelle çirkini, doğruyla yanlışı, hakla batılı düşünmeden birbirinden ayırt edemez. İnsan kendisini düşünce laboratuvarına sokmadan arınamaz. Öyleyse her bir insanın kendisini arındırması için eksiklerini gidermesi, hatalarından uzak kalması onun düşünmesiyle mümkün olacak. Öyleyse gelin biz bu Ramazan ayını fırsat bilelim ve bu ay içerisinde kendimizi masaya yatıralım. Düşünce dünyamızda kendimizi muhasebeye çekelim. Allah Zülcelal'ın hesap kitabı gelip bize ulaşmadan biz kendimizin hesap kitabını görelim. Kendimizin Z raporunu çıkaralım. Kendi eksiklerimizi görüp onları artıya dönüştürmeye gayret edelim. Bu hadis bize ne anlatıyor? Diyor ki tefekkür etmeyen insanlar kötü insanlar. Kötülüğe giden insanlar, iyilikten uzaklaşan insanlar, yanlışa müptela olan insanlar tefekkür etmiyorlar, düşünmüyorlar. Önünü sonunu, başını ve akıbetini göz önünde bulunduran insanlar kaçınılmaz olarak her şeyin doğrusunu yapmak için çaba sarf edeceklerdir. Tefekkür insana iyi olma özelliğini kazandırır ve tefekkür insanı iyi şeyler yapmaya götürür.
İyilik yalnız düşüncede olursa yeterli değil. İyilik insan yaşamına girdiğinde, orada canlandığında, orada hayat bulduğunda gerçek anlamına ulaşır. Ve bu da tefekkürle olur. Ebu Zer on derece imanın sekiz basamağını tırmanmış. İmanın sekizinci derecesine ulaşmış. Çok güçlü bir imana sahip olmuş. Annesine soruyorlar, diyorlar Ebu Zer'e Ebu Zer yapan şey nedir? Çok mu namaz kılardı, çok mu oruç tutardı? Çok mu infakta ihsanda bulunurdu? Ebu Zer nasıl Ebu Zer oldu? Annesi cevaben der ki Ebu Zer çoğu zaman insanlardan uzaklaşır ve Allah Celle Celaluhu'nun yarattıkları üzerinde tefekkür ederdi, düşünürdü. Ebu Zer'i iyiye götüren, Ebu Zer'i iyi şeyler yapmaya yönlendiren onun tefekkürü. İmanının çoğalmasını istiyorsan tefekkür et. Doğru şeyler yapmak istiyorsan tefekkür et. İyi bir insan olmak istiyorsan tefekkür et. Düşün. Ama hangi düşünce? Ne üzerinde yoğunlaşma kıymetli ve değerlidir? Burasını eğer doğru anlayamazsak bizler hayal dünyamızda geçirdiğimiz zamanı tefekkür sayabilir ve bir yanılgı içerisine girebiliriz. Bundan kurtulmak için başka bir hadiste neden uzak kalmamız gerektiğini görmeliyiz. İmam Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, El fikru fi gayril hikmeti hevesun. Eğer insan hikmet içermeyen bir düşünceye dalacak olursa bu hevesten ibarettir. Bu hevesten korunmak için düşüncemiz ayakları yere basan, bilgi içeren, hikmet içeren bir tefekkür olmalıdır.
Hayal dünyamızda kurgulayacağımız bir düşünce yapısı gerçek manada tefekkür olmayacaktır. Öyleyse buraya dikkat etmeliyiz. Burada kendimizi düşünüyoruz adı altında tali yollara yönlendirmemeliyiz. Yine dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlardan birisi tefekkür meselesinde şudur ki İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam onu da şöyle beyan eder. Buyuruyor, men kesura fikruhu fil maasi da'athu ileyha. Kimin düşünceleri günah için çoğalırsa o tefekkür, o düşünce onu eninde sonunda o günaha götürür, bulaştırır. Öyleyse bizler düşünce dünyamızı günah düşüncelerden, fikirlerden korumamız gerekiyor. Şeytan bizim kendisine mürit olmamızı istediğinde gelip düşüncelerimize subliminal mesaj atar. Şeytan yirmi dört saat biz uyanık olduğumuz müddet içerisinde bizim düşüncelerimize sürekli mesaj gönderir. Vesvese bundan ibarettir. Bizlerin kesinlikle ve kesinlikle düşüncelerimizi günah şeylerden arındırması gerekir ki şeytana mürit olmasın, şeytanın kapısında bulunmasın ve onun davetine icabet etmesin. Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam havarilerine bunu çok güzel bir örnekle açıklar, beyan eder. Der ki sakın düşüncelerinizi günahla buluşturmayın. Neden? Buyuruyor, sizler düşünce dünyanızı bir oda gibi düşünün. O odanın içerisinde bir ateş yakılsa, O yakılan ateşin isi odanın duvarlarını ne yapar? Siyahlaştırır, karartır. Onun güzel görüntüsünü bozar. Eğer insan düşünce dünyasına günah koyacak olursa, onu dışarı taşımasa bile o onun iç dünyasını karartır, siyahlaştırır. Kendi olumsuz etkisini onun düşünce dünyasında bırakır. Öyleyse aziz iman ehli, aziz müminler, mümineler, bu Ramazan ayı içerisinde iyi olmak istediğimizde sakın düşünce dünyamıza günah koymayalım. Kimisi diliyle gıybet eder, kimisi düşüncesiyle. Dildeki gıybetin özü aslında düşünde, düşüncedeki gıybetin yansıması olarak kendisini gösterir. Hasadet iç dünyada başlar, dışa zarar olarak yansır. Kalbi hastalıkların en kötülerinden birisidir. Başkasına zarar verme, birçok günah, ismini saymaya gerek yok. Özellikle genç kardeşlerim, sizlerin düşünce dünyası çok önemli. Sizi gelecekte iyi bir insan yapan sizlerin düşünceleri olacak. Öyleyse şimdiden düşünce dünyanızı kontrol edin. Sizin düşüncelerinizi şeytanın hizbinin, şeytanın yapısının yeryüzünde insan görüntüsü altında ele geçirmesine izin vermeyin. Düşüncelerinizi oynadığınız oyunlar, izlediğiniz filmler, diziler ele geçirmesin, kontrol etmesin. Düşüncelerinizi şehvetiniz esir almasın. Sizi insani değerlerden uzaklaştırmasın. Bütün bunların olabilmesi için sizlerin tefekkür etmesi gerekiyor.
Ve tefekkür ederken bu iki tane hususa dikkat ederek tefekkür etmelisiniz. İmam Cafer Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın konuyla ilgili bir hadisini okuyarak devamında ayet-i kerimeyle sözlerimi sonlandırayım ve sizlerin Ramazanınızın bu gecesini hayırlara vesile olsun temennisiyle geçirmenizi Rabbimden niyaz edeyim. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, tefekkuru san'atin hayrun min ibadeti sene. Bir saatlik düşünce bir yıllık ibadetten hayırlıdır. Bu kadar önemli mi? Bu kadar önemli. İnsan bir saat düşünerek doğru yolu bulabilir ve orada sağlam bir biçimde kalabilir. Ama bir yıl düşünceden yoksun ibadetiyle yeri ve zamanı geldiğinde Allah korusun, Allah muhafaza sapabilir. Peygamberler tarihinde, İslam tarihinde, günümüzde bunun birçok örneğini görmekteyiz. İnsanlar eğer tefekkür edebilseler, onları sömüren hiçbir yapıya tabi olmazlar. İster bu yapı dini bir yapı olsun, ister bu yapı siyasi bir yapı olsun, ister bu yapı ideolojik bir yapı olsun, ne olursa olsun, İnsanlar tefekkür etmedikleri için, doğruyu anlayamadıkları, kavrayamadıkları için onları birileri düşüncelerini istismar etmek suretiyle esir almaktadır. Gelin bizler Kur'an'ın bu ayetlerini, Ehl-i Beyt Resulullah'ın bu öğretilerini yaşamımızın ön sözü yapalım. Hayat kaynağımız bu sözler olsun. Tefekkür bizi bize gösteren en güzel aynadır. Bu ayna her gün bakmamız gereken Bir ayna olsun. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Allah-u Zülcelal buyuruyor. Tezekkür edecek, yani hatırlayacak, anacak, varlık amacını idrak edecek, dünyada neden olduğunu hatırlayacak, yaratıcısının nimetlerini hatırlayacak olan insanlar ancak akıl sahipleridir. Allah Celle Celaluhu beni de sizleri de o akıl sahiplerinden eylesin. Geceniz mübarek olsun, dualarınız müstecap olsun, sofranız ilahi bereketlerle dolsun, kalbiniz Allah Celle Celaluhu'nun sevgisiyle serşar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ya Rabbel Hüseyin, bihakkil Hüseyin, اشف صدر الحسين بظهور الحجة.